Ne dolandın be ama dolap beygiri gibin. Bu odanın içinde zargulisi gibi dolanarak ararım. Çalıştır o kafanı bakayım, başka nereden bulabilin ev? Ah, bari onu olsun düşündün. Hadi bakayım nasıl bulacaksın göreyim. Yok da Facebook be ama. Fosil min ya olamasın. Be kardeş, böyle ev aranmaz ha. Dinleyeceğim beni yoksa neden? Allah belanı vermesin. Durdun da Facebook dayılar gibi okey oynan. Hadi oğlum. Bu sefer de influencer olacak. Ne yapacak ama çiçek böcek resmi çekip atacak. Be kardeş dinle beni ya. Yani ufacığım tefeciğim diye kale alman beni ne yapan? Allah'ını seversen dinle beni, bak ben sana yolunu göstereceğim bunun ya nasıl. Bak ya. Bak ya ne yapan. Din... Bak ya.
Evet efendim, yurt dışından getirdiğimiz kömürlerle İran'dan aldığımız koyun etini burada pişiriyoruz. Bıçağımız da bu arada Amerikan malı.
Yeter! Kardeşim şimdi beni dinleyeceksin. Aç bilgisayarcını. Aç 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 aç. Yaz oraya kıbrıs emlak merkezi nokta com. Gördün? Kuzey Kıbrıs'ın her yerinden istediğin kadar ev. Emlak firmaları, emlak acenteleri, emlak danışmanları, Kıbrıs inşaat firmaları, konut projeleri. Ah, ah, maşallah. Bu sitede de her şey var. Neyse gel el sıkışalım. Emlak ilanı emlak portalında aranır. Kıbrıs Emlak Merkezi Global Yatırım Platformu.